Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evimize hoş geldiniz Emine'nin evine. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Benim ses biraz oynadı.
Ben de nezle olmuşum.
Havadan herhalde böyle soğuk vardı ya.
Çok soğuk. Hani hala soğuk görüyor musun?
Soğuk.
Çıktın ya balkona hala soğuk.
Emine ile son demeyelim buna da. Bugün gideceğim için kahvaltım son demek de hoşuma gitmiyor.
İnşallah. Bu ayki son kahvaltımız. <laughs> Ya Allah hani her şey belki bir şey olur.
<laughs> Bugün
Yarın bir daha birleşiriz ama kötü şeyler olmasın. Heh, yani Allah'ın izniyle annemi bugün yolcu ediyoruz.
herhalde.
Ve bugün Almina okula gitmedi. Neden gitmedi? Öğretmenimiz Perşembeye kadar raporluymuş.
Hala raporlu.
Evet.
Çocuk 10 gün 15 gündür evde habire rapor alıyorlar.
Artık hasta demek ki. Diyorum da anlamadı gitti.
Tatile gidiyorlar, rapor alıyorlar işte. Onların da o şansı var. Ama çocukların böyle geleceğini de düşünmüyorlar.
Bana Nutella'yı uzatır mısın?
Derslerden kalıyor çocuklar.
İşte aynen öyle.
Yiyeceğim mi Almina?
Ne?
Melemen.
Yok, ben sevmiyorum.
Çok yanlış. Hani en azından başka bir okula verin ya da bir öğretmen.
Bir öğretmen tahsis edilmiş işte.
Ha. Edilmiş mi?
Ama şimdi nöbetçi öğretmen.
Bugün.
Ama nöbetçi öğretmen sonuçta kendi sınıfına girecek.
Ha.
Biraz bizim derse. Bizim...
Yani boş yere. Git bakalım bugün okula ne yapacaksın?
Gideceğim.
Kermes için mi çağırdılar seni?
Yarın gideceğim. Yarın müdürle konuşacağım.
Ha bugün değil mi? Ben bugün biliyorum.
Yarın 2'ye 10 geçe.
Allah iyiliği versin. Ben de şimdi gideceğim zannediyorum. Yani bugün gideceğim zannediyorum. Öyle dedi ya bu.
Hayır.
Yok.
Böyle anladım ki yarını bugün anladım.
2'ye 10 geçe.
Bazılarım evet hava değişimi değil de üşüttüm herhalde.
Hani yağmurlarda falan çıktık ya.
Tabii canım.
Islandık, kuruduk.
Aynen.
Ben bu gece bayağı böyle tıkanmışım burnum ama. Nefes alamıyorum.
Ha.
Aha. Zaten belliydi.
Ben uyuyamadım hiç gece.
Sabaha doğru uyudum.
Değil mi? Doğrudur.
Neden tutturamadım bilmiyorum uykuyu. Çayı çok içtim akşam ya o yüzden. Bazen öyle oluyor, evde de oluyor ama. Dön dön dön.
Çay çarpıntı da yapar. Bir de şeyi de var, uykuyu da açıyor. Sen koyu çay da içiyor.
Yok annem, her zaman içtiğim çay benim yani. Çayı ilk defa içmiyorum ki dokunsun. Bir uykusuzluk, bir huzursuzluk vardı gece bende.
Ve bu arada açlık otu kaynattık geçen de.
Ay beni çarpıntı yaptı.
Hiçbir işe yaramadı.
Bilemedim bozuk muydu? Bir de o da oluyor, eski de olur.
Bir tane birisi daha yazmış takipçimiz. Ben de yaptım demiş. Hiçbir işe yaramadı.
Doğru demiş o zaman. Ama yarıyordu eskiden.
Ben sinamiki daha iyi diyebilirim. Ben açlık otunu sonradan senden öğrendim.
He. Açlık otunu da ben birinden öğrendim, yaptım.
Biz eskiden sinamiki yapmıyor muyduk?
O doğru. Sinamike birebir zaten de.
Heh.
Bana açlık otu daha iyi dokunmaz dediler. Yarıyordu işe.
Belki de tarihi şey yaptı. Fazla durdu etti bilmiyorum anne.
Hatta bana çarpıntı yaptı o gün ben açlık otunu içtim. Tansiyon bir düştü. Gece kabus gördüm.
Kabus gördün.
Nefes alamadım. O yüzden korktum, içmedim ya.
Değil mi? Ha, ertesi günü içmedim.
Farkındaysan.
Anne bana çay verir misin?
Kaynattık.
He.
Ne yani?
Çay.
Hı hı.
O bir bardak bana kabus gördürdü.
Bir de bayağı koyu yapmışım ben onu.
Tansiyonumu düşürdüğü için herhalde. Ha?
Koyu yaptım bir de o günü.
Koyu olmuştu. Bu hafta devam edecek soğuk herhalde. İstanbul'da dün ama biraz daha <clears throat> güneşliymiş. Bura gibi değil.
Böyle galiba Cuma'ya kadar ya da çarşamba, perşembeye kadar.
Bugün taze fasulyeyi pişiririm. Bakalım nasıl çıkacak. Hı?
Evet.
Nasıl olacak bakalım. Merak ediyorum taze fasulye.
He. Ucuz olduğu için.
Heh.
Hani derler ya, ucuz etin yahnisi gara olur.
Acaba nasıl çıkacak? Çok geçmiş şey kart mı bilmiyorum valla. Aslında güzel böyle değil mi?
Ben de bu ara yumurtaya düştüm. Sen evde ben yumurta pişirmem böyle yağda.
Ya.
Tek başıma olduğum için herhalde sabahları.
Annem.
Yiyeyim de nasıl olsa daha sabahları rejim şeyi yapacağım.
Anne şeker mi? Dur ben alayım. Dur otur sen.
Sabahları rejim değil de.
Yumurta yiyeceğim, haşlanmış.
Hı. Bugün yumurta yiyeceğim mecbur ya.
İlk zamanlar zaten hiç öyle eksik yemeyeceğim ben çünkü hasta olurum böyle dengeli bir şekilde.
Yok dengeli annem bol bol.
Ha.
Az yani şey.
Ara ara
Heh. Sık sık
sebze mi satıyorlar, bağırıyorlar.
balık satıyorlar.
Hı.
Hı hı.
Abi balık satıyor.
Ne balığı?
Hani bir kere sormuştum ki taze balık şey balık diyordu. Yine
Alabalık mı?
Yok.
o adam geçeni
Şey. Ne balığıydı o? Biz alamamış somon.
somon yok.
Somon satıyor. Palamut getiriyor ama daha uygun burada.
Hmm.
Çok pahalı. 65 liraydı.
Hayır.
Ne yapacaksın annem? Yarım kilo alacaksın işte.
Yarım kilo da yok onun işte.
He doğru, bütün.
Tartırsak bütün 1,5 kiloyu bulur.
Doğru. Ama onu dilim de satıyorlar sanki, bir ara satıyorlardı.
Ha, satıyorlar evet de şimdi hiç orada dilim yoktu.
Değil mi? O büyüktü. Eskiden almıyor muyduk dilim?
Dilim alıyorduk evet.
Şu alır, ne yapalım? Şey alırız biz, istavrit. Benim canım çok istiyor. İşte.
Palamut da güzel oluyor ama palamut.
Palamut çok lezzetli olmuyor ya. Karda kışta güzel oluyor yağlı olunca.
Heh, evet.
Yoksa lezzetli olmuyor, saman gibi oluyor palamut. Normalde.
Hı, doğru.
Onu sarımsaklayacaksın, süsleyeceksin, püsleyeceksin.
Tatlıya canını.
Yani.
Ben şey balığını daha çok seviyorum. Palamuttan çok. Hmm, çok kılçıklı oluyor. Izgarası oluyor.
Neydi?
Tirsi.
Tirsi.
Hı, ona razıyım. Palamutlu
Ama tirsiyi herkes bilmez.
tirsi mi desem, palamut desem tirsi derim.
Tirsi.
Izgarada kılçıkları yanıyor ve çok lezzetli. Yağlı bir balık.
Ama İstanbul'da tirsi aldıklarını hiç görmedim.
Gerçekten de çok lezzetli bir balık.
Onu da söyleyeyim, bilen fazla yok. Senin kaynatan yok.
Satılıyor mu?
Kaynatan tuttuğu için ben hiç görmedim.
Satılmıyor mu? Hani tirsiyi kendi evlerine götürüyorlar çıksa bile.
Değil mi?
Hı hı. Ya mesela tirsi bize Costal'da veriyorlar ama çok lezzetli balık. Hani herkes de seviyor, yapıyor, yiyor. Tirsi satılıyor bir de burada.
O İstanbul'da ben görmedim, sordum.
Değil mi?
Küçük balıklar oldu mu soruyorum.
Hı.
Kalkan mesela İsmail abi şu kadar dost. Bir kere tutmuştu. Bacık kalkan gelmişti.
Değil mi? Ha, ya değil mi? Bir de yılan balığı gelmişti. Hatırlıyor musun yılan balığını?
Ne? Yılan balığı da güzel oluyor.
O da lezzetli bir balık. Beyaz etli. Çok güzel.
Ama onu temizlemesini bileceksin.
Hı.
Biz bilmeyiz. Sen bilirsin.
Dil balığı. Onu da derisini soyacağım.
Ha, dil balığını bir kere sen yaptıydın.
Hı hı. Geçen sene mi gelmişti dil balığı bize?
Derisini soydun ya.
Hı hı. Onu da derisi.
Hatta ameliyatlıydın. Göstere göstere bana yaptın ya.
<laughs>
Ben anlamam onları.
Değil mi? Tirsinin nasıl ayıklanacağını bilirim. Ben balıkların hepsini bilirim.
Çünkü kaynatan hep balıkçıydı. Bir zamanlar.
Mezgit mesela 10 kere yıka mezgit. O oluyor, o oluyor. <laughs> Kaya balığı.
Ha, kaya balığı, dip balık, kum bildiğin.
Çok kumlu.
Bak şey yapamadık mesela. Neydi o?
Evet. Ne diyor?
Midye tavayı yapamadık.
Aynen anlatamam.
Nasıl?
Yani yapmaya çalıştık olmadı. Sonradan tekniğini öğrendik. Bir kere ama ben şey yaptım mesela. Aplaçan getirmişim midye.
Ha.
Arkadaşlarıyla.
Kızarttım anne onu. Çok lezzetli oldu.
Nasıl açtın o kapaklarını, kaynatarak mı?
Kaynatarak açtım evet.
Ben biliyordum, eskiden halam yapardı da.
Ama dolmayı yaparken kaynatmayacaksın onu. Onu gücünle açacaksın.
Öyle mi?
Ondan sonra kapatacaksın, zaten tıkırt diye kapanıyormuş o. Midyeciyi aradık, midyeci abiye. O midyenin cılkı çıktı o akşam. <laughs> Çocukları sevdi mi?
Ben istemem dolmasını.
Evde tertemiz yaptıktan sonra çok güzel.
Midyenin içinde kendinde de çakıl oluyor.
Arkadaşıyla.
Tabii.
Doğal.
Heh.
O yüzden istemem.
Ya midyeyi herkes yemez.
Pilavına. Ha.
Ben sana.
Ama midye tava yaptım yani ben bu sene.
Ben sodayla kızartırım. Sen neyle yaptın?
Soda, galeta unu, işte mısır unu böyle.
Ha.
Ondan sonra bunun tarator sosunu yaptım.
Karma. Tartar sosu zaten önemli olan.
Onu zaten kapatan o. Batıra batıra yiyorsun.
He, aynen.
Çok lezzetli olmuştu.
Çocukken yerdik ya midyeyi. Adaya giderdik. En ucuz denizimiz adalardı İstanbul'da.
Şimdi
Genç kızlık yeri. Erkekler de olurdu yanımızda. Yani emsallerimiz. Onlar dalarlardı. Midye çıkarırlardı. Çok bir şey de çıkardıklarından değil. Macera demek ki olsun. Ateş yakarlardı, iki taş koyarlardı üstüne teneke. Zaten herkes orada aynı işlemi yaptığı için kalır o teneke.
tenekede yaparlar.
Üstüne de koyarlardı. Öyle yutardık, yerdik, pişirirlerdi.
Ben teneke sevmiyorum ya.
He?
Ben tenekede sevmiyorum.
Annem o zaman bir macera gibi hoş olurdu.
Cosal'da yapıyorlar o teneke işini.
Ben onu bilmiyorum. Burada görmedim de biz adada yerdik. Hoşumuza giderdi, büyük bir iş yapıyoruz gibi.
Cosal'da yeni bir marina yapıldı.
Aa, hadi be.
Hı hı.
Marina.
Hı hı, marina yapıldı.
Ne tarafa? Oo, Jos.
Köksallar tarafına.
Bella.
He?
Bella.
Tamam.
Ne tarafa?
Köksallar tarafına.
Desene Jos'la artık bir karış toprağa el süremezsin marina yapıldıysa.
Marina. Hı hı.
Lüksleşiyor.
İşte oteller yapılacakmış, çay bahçeleri.
Oo, en lüks yerleri kapıyorlar işte.
Evet, marina yapıldı. Yani devam ediyor.
O zaman köylü orada hayvan da beslemez kokar diye. Yavaş yavaş o da biter.
Hı hı. Ay nasıl Atakum'da yasak hani.
Evet.
Ama
Marinemiz oldu.
işte sevinmedim. Doğallığa gidiyor.
Gemiler oraya yanaşacak. Kayalar kenarına dolduruldu.
Doğallık gidiyor anne. Yabancılar oraya yanaşacak. Eskiden giriyorduk denize hiç. Köylünün haricinde kimse giremezdi.
Kimse de siz yüzerken bir ailenin yanına 10 metre uzaktan bakmaz kimse kimseye.
Gelemezdi kimse.
Geçer gider.
He.
Yani rahat.
Hatta hatırlıyorum bir tekne yanaşıyordu. İçindeki yabancı bayanlar vardı. Ateş ettiler, kovaladılar. Kıyı boş diye bunların kıyısına yanaşıyorlardı.
Biz değil ama ateş eden.
Yok, başkaları köylü.
<laughs> Köylü.
Uzaklaştırdı alışmasınlar diye. Kaç sene önce?
Ama şimdi öyle bir şey yapamazlar ama.
Kaç sene önce? Şimdi karışamazlar.
Kimsenin benim yerim yok. Annem artık belediye devletin oldu.
Evet.
Marina gemiler için yapıldı. Bence oradan da şey alacaklar. Kira alacaklar.
Tabii canım o olacak. Yabancılar sizin oraları dolaşacak.
İşte çay bahçesi yapılacakmış oraya, otel yapılacakmış annem.
Oo. Oo bitti.
Bize yakın bir de fazla şey değil. Bir de şeyler gelmiş.
Bitti.
Yol şeyleri bozmaya.
Ayağımda.
Ne diyorlar?
Neydi?
İşte yolları ayarlamaya gelmişler bakalım.
Ha, millet oraya her yere ekim yaptı.
Yok hep kaldı. Hep yolları. Biz sen gitmedin değil mi? Costal değişti.
Uzun zamandır gitmedim.
Değil mi? Yol.
Bayağı mı değişti?
Aha, şimdi yol gel bizim arkadan yol geçecek annem.
Arkadan.
Tabii. Arkadan şeyden doğru. Bizim yani hem önümüzde hem arkamızda.
Hmm.
Cadde olacak.
Hatice'nin yeri de değerlendi o zaman.
Cadde üzerinde olduk.
Hmm.
Aha, denize doğru yol gidecek. Limanımız oldu.
Ben yeni yapılan çok çok böyle doğa he,
Ha. Atakum gibi olacak. İleriye dönük yani. Aynı öyle olacak. Çünkü marina olduğuna göre otel yapılacak diyorlar. Çay bahçeleri yapılacak deniliyor.
Costal'da havaalanından oraya gelecek otel yapılacaksa
5 sene önce bir abimiz dedi ki bakın dedi buraya dedi marina yapılacak dedi.
doğru söylemiş.
Ondan sonra herkes onunla dalga geçti.
Ha.
Aha. Gerçekten hani ona şey yapıyor, buraya marina mi yapılır? Ama şimdi yapıldı marina.
Adam biliyormuş demek ki.
İşte otel de yapılacak. Değil mi? Çay var. Oralar hep şey yapacak. Aynı Atakum gibi.
Hmm.
Artık orası köy değil.
Ama iyi olmayacak o zaman. İşte doğallığı bozulacak.
Onu diyorum ben de.
Artık orası köy olmayacak.
Sağlık olsun annem ya. Ne yapalım?
Yerim yok ama oralarda Hatice'nin yeri var işte, bir evi var.
Evimiz var sadece. Bizim bahçemiz bağımız yok. Sadece o bahçe bize hani o küçük bahçe bize ait. Yoksa biz komşunun tarlasına hani izin verdiği sürece ekip biçiyoruz. Onların da şeyleri gittikten sonra
Ha.
Biz ne oluyoruz?
Rukiye'lerin bahçesinin orası ekiyorsunuz.
Orada
yok Emineler verir.
He.
Rukiye abla da verir mesela ama artık yolun ortasından da veremiyor. Çünkü orası gitti.
Aa.
Arka taraftan veriyordu.
Bu sene annemler yok herhalde sanırım. Bilmiyorum.
Hayırlısı. Ben de ne üzüldüm, ne üzüldüm şimdi.
Neye?
Ben kendim malım gibi. <laughs> Kendim oturuyorum gibi.
Nasıl olur? Nasıl olabilir? İşte ama normal. Ya şimdi ama o evler var ya çok değerlenecek.
Ben doğayı seviyorum ya. Bir sürü yer yıkılacak orada, bir sürü şey yapılacak. Emine.
Artık orada
Geçen sene de çok yıkıldı.
Kavak ağaçları ne kadar çok, hepsi gidecek.
Yola verilecek. Yol var yani çünkü.
Açılacak. He. Ona üzüldüm.
Yani aslında hiç bozmuyor. Aynı duracak ya. Köy ya orası. Köy gibi. Ama işte sahilin değerlendirilmesi lazım sanırım.
Ha, denizi sahili süper. Nasıl Sinop'ta oldu? Ben Sinop'a kaç sene önce gittim. Sen 3 yaşındaydın. Yok be, büyüktün sen. Emre 3 yaşındaydı.
Ben de
6 yaşında da sendin. Emre 3 yaşındaydı. 3 yaş var aranızda değil mi?
5 yaş yok bana.
5 yaş var.
9 yaşındaydım ben de.
Sen o zaman 9 hatırlıyorsun çünkü.
Ne?
Hatırlıyor musun Sinop'u?
Emre kaç yaşındaydı? Emre 5 ise, Emre 3 ise ben 8'im.
Bilmiyorum işte yani. 8'din.
Aha.
Sinop'a gittik.
Ben hatırlıyorum.
Ay bir güzel ormanlık, bir güzel sahil. Karacaköy diye bir yere götürdü yengemin köyü. Babam da yaşamış orada zamanında, babaannem.
Orada salıncak vardı.
Ay bir imrendim, bir imrendim. Dedim inşallah burayı turistler, muristler, yabancılar bulmaz. Şimdi tam dediğim gibi olmuş.
Tabii canım.
Böyle biz orman içinden girmiştik. Hatta sizi soyduk, denize girdiniz orman içinde. Ve kimse yoktu zaten.
Aha.
Hatta teyze de küfeyi almıştı evin sahibi. Biraz çok yaşlı değildi de biraz yaşlıydı. Küfe aldı omzuna. Dedi ne yapacaksın küfeyi? Elleme bana dedi. Şey attı, mantar toplamış. Tahta, mantar onlar da.
Çalı çırpı.
He. Ama şöyle bir mantar.
Evet hatırlıyorum.
Et gibi. Hemen sobanın üstüne koydular, bize yedirdiler.
Evet.
Ne mantarı bilmiyorum ama çok güzeldi.
Tereyağı yerdik, süt, kaymakları yedirirlerdi bizlere.
Emre'yi koyunun altına yarı kemikleri sağlam olsun diye emdirdiler ya.
Koyun muydu o?
Koyun mu keçi miydi onu çözemiyorum. Emre'ye süt içirdiler öyle kızlar. Evin 5-6 kızı vardı çünkü hizmet eden.
Keçi sütü. Şimdi şey derler, kaynatılmış süt. Hani ineğin sütü.
Yok kaynatılmış değildi annem. Orada koyun sütüydü, hiç unutmuyorum. Yaşlı teyze dedi buna dedi götür emdir dedi koyun sütünü. Emre de küçük ya. Emmemiş Emre, bardağı oradan dökmüşler. Emre'ye içirmişler kemikleri sağlam olsun diye. Kızlar haklarını helal etsinler. Çok ilgilendiler benim kızım.
Ay Allah razı olsun. Evet.
Oğlum orada kilo aldı. O kaymaklarla, o sütlerle 21 günde.
Doğru.
Doğru ama çok güzel, çok
Bir şey diyeceğim.
Ay ne bize hizmet ettiler, ne baktılar.
güzeldi ya.
Anne, Sinop'ta salıncak vardı. Deprem olayıyla yıkıldı değil mi?
Nerede?
Bilmiyorum kendim. Sinop deprem olmadan değil mi? Sinop'ta sel oldu.
Sinop'ta deprem olmadı, sel oldu annem.
İşte
Sel oldu. Aha,
Ha.
sel için.
yıkılmış, evet evet anneciğim, doğru. Sel oldu deprem oldu.
Heyelan oldu. Heyelan mı diyorlar?
Sel.
Sel, heyelan.
Büyük sel oldu.
He.
Aha, büyük sel oldu ve çok kayıplar oldu.
Resmen haritadan siliniyordu Sinop. Zaten Sinop burun.
Sinop var, bir de bir yer daha resmen haritadan silindi bir şehir.
Orada mı?
Yok orası başka yer. Geçen seneden mi? Aha, Kastamonu'da değil mi?
Kastamonu'da mı? Ha, evet aynı.
Aynen. Neler ya?
Aynı zaten oldu ikisi de.
Evet peş peşe oldu işte. 2 gün arası mı?
Ha, köy, aynı köy. Bir köy bitti zaten Sinop'ta da.
2 gün arayla mı? Evet. Çok ölen oldu ya.
Ama Sinop gerçekten çok müsait heyelan annem. Ya burun, her tarafı deniz zaten Sinop'un.
Tabii canım. Aha.
Ben Sinop'a güvenmem o konuda fazla. Çünkü şöyle bir şey olmadıydı bir geçen sene.
Ama bu zamana kadar da bir şey olmamıştı. Bir evet.
Ama yine de ben güvenemem.
Bir kere Samsun'da bir yer vardı.
Hani her yerde olur.
Bir kişi boğulmuştu. Neresiydi orası ya?
Her yerde oluyor be oğlum.
Her yerde oluyor.
Her sene her yerde bir yer oluyor işte.
Her yerde oluyor.
Ne yapalım?
Vedalaşalım anne.
Vedalaşalım. Ben sonra valiz hazırlayacağım. Hazırlık yapacağım.
Annemi göndereceğiz bugün. <laughs> Hayır. Hayır, İnşallah sağlıkla bir
Allah'a emanet olun. Emine'yi de takiplerinizi eksik etmeyin. Yardımlarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
seyrederseniz çok mutlu oluruz. Tek bir tek istediğimiz şey seyrederseniz izleyin.
İzlemek, izlemek.
Yani izlerseniz çok mutlu oluruz gerçekten.
Takip, destek oluyor bu da her konuda.
Yani izlemek zaten destek oluyor. Yani eğer işiniz gücünüz varsa videoyu bırakın bir yere atın.
He.
Seyretmeniz de gerek yok. Kendi kendine oynasın. Zaten sevdiklerim bunları yapıyorlar bana. Allah razı olsun.
İki çocuk okutuyor. Bir katkınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın canlarım benim. Allah'a emanet olun.